Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlüğümü çekiyorum. Yani bir günde neler yapıyorum onları göstereceğim. İyi seyirler. Bari biraz bilgisayara bakayım.
Abla. Abla.
Şimdi bakalım biraz oyun oynayalım.
Yapamışsın dedi.
Biraz oynayalım tablet bilgisayarla.
Beni bir daha yapamışsın. Ya.
Aa, biraz da ders çalışayım.
Hiç olmayacağım. Olmayacağım.
Aa, videoda izleyeyim.
Ama ben olmayacağım. Olmayacağım.
Bilgisayarla işim bitti.
Olmayacağım.
Şimdi biraz da ödev yapayım. Allah, kalemliğim düştü.
Olmayacağım. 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 Hayır, olmayacağım. Olmayacağım.
Not defterimi size şöyle göstereyim.
Olmayacağım. Olmam, olmayacağım.
Defterim böyle. Böyle yazılarla kaplı. Böyle. Ben bunu not defterimi okulda yaptım. Çok da güzel oldu. Kalemlerimi de size göstereyim şöyle. Oy. Şimdi renklerini sayacağım kalemlerimin. Bu kırmızı. Kırmızı. Bu pembe. Pembe. Bu kahverengi. Bu turuncu. Bu mor. Bu gri. Bu sarı. Bu yeşil. Bu da siyah. Ve tüm kalemlerimi gösterdiğime göre şimdi kendimi de gösterebilirim artık. Değil mi?
Anne bak tam şurası.
Bunları toplayalım. Şimdi 2. Allah. Ya düşüyor bunlar. Uy. Şu. Şu. Ve yaptım.
Şimdi koyalım bir de bunları şuraya.
He?
Hop. Not defterimi de koyuyorum.
Şey ya işte.
Bakın.
Tamam, yapacağım.
Bilgisayarımı da koyuyorum.
Ya o yazıları bir hatırlamıyorum şu anda.
Bilgisayarım
iPhone şarj aleti bilmiyor mu?
gördüğünüz gibi. Bakın.
Ha, değil. O sadece belediye onun modelinin şeyi.
Böyle gördünüz az önce. Burada da klavye.
Fotoğrafını at bakalım.
Gördüğünüz gibi.
Ha, WhatsApp'ını at da ona göre. İyi öyle işte, yatıyorum, uzanıyorum.
Arkadaşlar videom bu kadardı.
Tamam gel yemek yemeye bakalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.
Tamam, kendine iyi bak.
Sizi seviyorum.
Tamam.
Görüşürüz.